Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Ark Survival'da kaldığımız yerden devam etmiyoruz. Neden arkadaşlar? Şimdi neler yaptığımı anlatacağım. Arkadaşlar bu arada bir saniye. Bunu hep siz videoda sıkılmayın diye ben uğraştım, yaptım. Ve sabah saat 5'te bitirdim. Ya düşünün, hiç uyumadım amına koyayım. Sabah saat 5'te bitirdim. Neler yaptım görelim. Arkadaşlar Domdom'a bir arkadaş aldım. Domdom, bir saniye, Domdom'un bir levelini yükselteyim. Hareket hızı vereyim. Domdom'a arkadaş aldım. Nerede lan o? Domdom'un arkadaşı, ha, Bombom. Domdom'un arkadaşı Bombom. İkisi de dişi. Onu da çiftleştiremiyorum. Kötü oldu ya. Ben onu şey yapmadım. Çok bakmadım. Bunları şimdi çiftleştireceğiz arkadaşlar. Video dışı çiftleştirmek istemedim. Bu arada levelleri görüyorsunuz. Hayvan gibi level kastım. 84 level yaptım bunu. O diğerinde 54 yaptım. 57 yaptım. Bu arada tüm hepsinde level kastım. Sadece birinde değil. Mesela bu Domdom 31 değil de amına koyayım. Bu arada küfürleri biraz azaltacağım. Çok küfür ediyormuşum. Montaj yaparken fark ettim.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Mesela bakın 72 level oldu bu. Bu da 23. Bu çok şey olmuyor ya Oje. Çok level atlamıyor. Olsun be Oje. Olsun be. Senin kalbin güzel. Oje bu arada arkadaşlar odun topluyor. Saman topluyor. Meyve topluyor. Lif topluyor. Her boku topluyor. Helal olsun. Oje'ye bir alkış. Sağ olun, sağ olun. Ondan sonra dikenli var. Dikenli siz yokken isim vermiştim. Dikenli de demir çok iyi topluyor arkadaşlar. Şimdi ona bir ağırlık vereceğim. Arkadaşlar ben bunu çok beğendim ya. Hayvan gibi taş topluyor ya. Hadi onu bunu geçtim. Bunu serbeste aldığınız zaman otomatik taş topluyor. Bundan bir tane daha eğittim. Bu dede biliyorsunuz ismi. Diğerini de nine koydum. Şimdi bunu da oraya götüreceğim. Otomatik kendileri toplasın. Anka'yı alayım. Dedeyi alayım, şunu karşıya götüreyim. Karşıya biliyorsunuz ki hayvan gibi taş var. Bakın tam orada tipe bak. Tam orada nine. Bunu da oraya bırakayım. Ninem nasılsın? Ama bunu şuraya bırakayım ki burada taş fazla ya. Ha, bıraktım. Bizim eski sandık da burada. Ama dolaşmaya açtım. Şimdi otomatik buradaki taşları kıracak. Bana çok yardımcı oldu bu ya. Bakın nineyi de alayım. Ninenin eğeri yok. Eğer yapmadım daha. Nineyi de bu tarafa alayım. İkisi arda arda olsun. Hemen görsel olarak bir kere göster beni ninem. Birine git vur. Nine vurmayacak galiba. Diğerine gideyim. Dede. Kolay gelsin dede. Dede şuraya gelsene, bir taşın oraya gel. Bir vur da görsünler amına. Aha burada çok fazla lan. Bak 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 bak, maşallah maşallah maşallah. Neyse onlar orada kalsın. Şimdi arkadaşlar bugün ne yapacağız? Bugün ben kış yerine çökmek istiyorum baba. Kışta bir çökelim. Alanımız bayağı büyüdü. Bir hayvan daha eğitebiliriz. T-Rex gibi. Kış yerine çökeceğiz. Çökmeden önce şunları bir çiftleştirelim. Tabi çiftleşmesi uzun mu sürer, kısa mı sürer hiç bilmiyorum. Şimdi şu kapıyı kapatayım bir. Yani çiftleştirmek için arkadaşlar Ark Survival'da eğer çiftleştirme yapmak istiyorsanız, ki biliyorsunuzdur zaten arkayı eğer takip ediyorsanız da yine de ben göstereyim. Buraya geliyorsunuz, davranış baba, dolaşmayı aç, çiftleşmeyi aç. İkisini de açtıktan sonra bu çiftleşme hazır mesela. Evet bakın ikisi de çiftleşiyor şu anda. O bayağı uzun sürecek gibi ya. Yok yok, kısa kısa tamam.
Bir dakika falan sürecek arkadaşlar. 1 dakika 30 saniye falan. Şimdi gidelim bakalım yumurta oldu mu? Çiftleştiler mi? Oo. Olmuş arkadaşlar. Yumurta çıkmış. Şuraya arkadaşlar görüyorsunuz. Yumurta çıktı ya. At baba tam ortaya. Oğlum bu arada mavi bir şey lan bu. Ha, bunları da yaktınız mı? Aslında hepsini yakmaya gerek yok ama ben yine de yaktım. Çok sıcak mı? Hala çok sıcak. Oğlum ne alaka? Niye çok sıcak yazıyor? Oğlum bu soğukta mı yetişiyor? Oğlum öyle bir şeyse. Lan. Anka gel, Anka gel. Ben bunu bilmiyordum. Bu arada hiç araştırmadım ha. Bak keşke araştırsaydım. Benim bir soğuğa gitmem lazım o zaman. Tamam burası iyi. Ben soğukta falan olduğunu bilmiyordum bu arada ya. Babuşlar da çok soğuk diyor. Ben ne yapayım şimdi ya? Hala çok soğuk diyor. O kadar kuluçka yeri yaptık. Boşa gitti. Ha, az önce diyordun çok sıcak diye ya. Arkadaşlar cahilliğime verin. Ha kuluçka da. Tamam bu kadar yetiyormuş. Oh be, 19 dakika kuluçka diyor. Tamamdır. Tamam. Bir tane yetiyormuş. Bir tane soğuk yerde. Tam dengesini tam anlayamadım. 19 dakika ben ne yapacağım? Oo, sen nesin lan? Tipe bak. Levelin kaç acaba? Tipin çok güzel senin. Oğlum ne oluyor lan? Yerin lan. Arkadaşlar kuş çıkmış. Lan orospunun evladı. Kuş nerede? Arkadaşlar öldü mü? Lan bizimki nerede? Oğlum nerede kuş? Arkadaşlar. Arkadaşlar. Nasıl oldu oğlum bu? 52 levelmiş bir de ya. Dişi. Annesine benzemiş.
Ananı sikeyim.
Ah be. Arkadaşlar görevimiz başarısız oldu. Bir dahaki bölüm eğiteceğiz inşallah. Ah be. Doğduğu gibi öldü lan. Arkadaşlar toprağa atalım ki. Bir tipine bakabilir miyim? Ya Rabbim. Tipini niye göremiyorum oğlum? Senin götünü niye görüyorum ben? Neyse arkadaşlar götü tipi de aynı. Ah be. Allah rahmet eylesin.
Banka gidelim. Boşa geldik, boşa gidiyoruz amına. Şimdi arkadaşlar şimdi eve gideceğiz. Evden sonra her şeyi anlatacağım. Hadi gidelim. Arkadaşlar bir karara vardım. Ben Bayan X ile birlikteydim. Çünkü Bayan X daha hızlı geliyor bana ya. Yani tamam hadi kuşmuş da baba yavaş ya. Şimdi arkadaşlar gidelim. Yumurtayı diğer bölüm yapabiliriz. Çünkü yapamadık arkadaşlar. Olmadı. Karlı yere yaklaşınca görüşürüz arkadaşlar. Arkadaşlar robot T-Rex buldum. Evcilleştirsem mi evcilleştirmesem mi? Kararsızım. Lan. Uzayın lan. Ama bizimkinin canının dolması lazım ya. Oğlum robot T-Rex. Ben nereden bulacağım başka? Al al. Lütfen tüket şunları da canın hızlı da olsun be. Arkadaşlar bugün robot T-Rex avlayacağız. Hadi bakayım. Leveline bakalım. 9, tamam, güzel güzel. Bu arada leveli ne olursa olsun evcilleştireceğim de şeye baktım, bizi öldürmesin falan diye bak. Arkadaşlar gidelim ve T-Rex evcilleştirelim ama bana saldıracak bir şey var galiba. T-Rex onunla oyalanırken şöyle sıksam ufaktan. Sıkıyorum ben. O da hiç bana mısın demiyor. Şunu öldürsün de hoppa.
Senin karını sikerim karını Fako. Beri bak beri beri.
Evet bizi gördü. Gel. Tipe bak. Allah'ım. Tam tam. Lan lan çekil. Aa kaçıyor. O robotik de çok korkunçmuş. Nereye kaçıyorsun lan? Göt. Senden kaçtığımı sandın değil mi bir anlık ha? Bu arada kaçıyor gibi de durmuyor aslında ha. Arkadaşlar bu baktım. Bana niye saldırmıyor? Üzerime bir şey geliyor. Kaç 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 kaç. Gel lan götoş. Gel. Arkadaşlar bir T-Rex evcilleştireceğiz şimdi. Harika. Hem de robot. Hadi bakayım. Harika arkadaşlar. En azından bir T-Rex'imiz olacak. Başında beklesem mi gitsem mi çok kararsız kaldım. Çünkü evcilleşmeyebilir. Yine dişe ittik lan. Ne itirsem dişe itiyorum. Böyle bir şey olamaz. Neyse ya biz geri geri gidelim. Zaten uyanmayacak gibi. Ama işaretleyelim tabi. Neyse ben gideyim ya. Bu evcilleşe koyuyorsun arkadaşlar, biz de gidelim bir anda. Bu arada T-Rex o kadar kolay bayılmıyor arkadaşlar. Düşük level olduğu için o kadar kolay bayıldı. Haberiniz olsun, yoksa ağzımıza sıçardı o. Bu arada bir de bug'a girdi sanki ya. Bana saldırmadı, neden bilmiyorum. Arkadaşlar burası biraz yırtıcı olarak tehlikeli. Olsun. Buraya kurulsak mı aslında? Mamut çok bir şey yapar mı? Arkadaşlar burası iyi gibi ya. Tam burası. İn aşağıda ağzına sıçayım gel. Göt. Tamam arkadaşlar burası mis gibi. Ben buraya kuruluyorum baba.
Evet, şirin tatlı bir ev yaptık. Hala üşüyoruz. Ateşin üstüne mi oturayım, ne yapayım kardeşim? Allah. Allah. Vallahi öldüm. Ben gideyim buradan uzayayım. Neyse arkadaşlar, Rex'in yanına gidelim. Arkadaşlar duruyor. Olduğu yerde duruyor. Lan evcilleşti mi yoksa? Lan evcilleşmiş. Rex. Ama ne yalan söyleyeyim, tipin çok kötü ya.
Amına kodumun çocukları, yapmayın lan bunu.
Erkek misin? Dişisin. Sana bir erkek buluruz. Gel. Ho ho. Neyse arkadaşlar, videoyu burada bitirelim. Ben zaten eve gideceğim. Burada bir yer yaparım. Bir de kış evimizi bitiririm, o kadar. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın.